Merhaba sevgili izleyiciler, iyi haftalar, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün e, pazartesi, önümüzde yine bir sürü veri var. Neler var? Türkiye ekonomisinin ikinci çeyrek büyüme rakamları geldi. E, güçlü büyüdüğümüz söyleniyor. İşte rakamların bir kısmı bunu anlatıyor ama bütün rakamlara baktığımızda işin aslı gerçekten böyle mi? Ona da bakacağız. E, Türkiye İmalat P M I'yi geldi. Onda da e, kırk yedi nokta üçe yükseldik deniliyor. O rakamlara da bakacağız ama küreselde de gelişmeler var. E, Amerika'da mahkeme bir, mahkemeden bir karar çıktı. Tarifelerin çoğu yasa dışı dedi. E, Trump'ın tarifelerinin çoğunun yasa dışı olduğuna hükmetti. Peki e, bu önümüzdeki dönemlerde emtiaları özellikle nasıl etkileyecek? Biraz ona bakacağız. Çünkü altın fiyatları dört ayın zirvesinde, gümüş ise on dört yılın zirvesine çıktı. E, gram altında pazartesi gününe dört bin altı yüz lirayla başladı. Peki bunun devamı gelecek mi? Bu rekorlar tazelenmeye devam edecek mi? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar.
Merhaba, iyi haftalar sevgili Ebru. Ee, yazı da bitirdik.
Evet.
Yılın e, artık son mevsimine girdik. E, hazan mevsimi. Bakalım hangi yapraklar dökülecek bu mevsim göreceğiz. E, altın konusundaki tahminimi sonra söyleyeyim. Çünkü öncelikle bugün Mehmet Şimşek'in de gündeme getirdiği bu büyüme meselesi var. İstersen onu konuşalım. Ne dersin?
Tabii ki konuşalım. Ee, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde yıllık bazda dört nokta sekiz büyümüşüz. Bir önceki çeyreğe göre ise büyüme yüzde bir nokta altı deniliyor. Ne diyeceksiniz burada? Ama böyle içine baktığımızda neyle büyüdüğümüz de teker teker baktığımızda işte inşaat var. Mesela inşaatla büyümüşüz gibi görünüyor. Totale baktığımızda ne diyeceksiniz bu rakamlara?
Şimdi e, bu rakamlara endeksli olarak bir şey daha söyleyeyim. E, kredi kartı harcamalarında Temmuz ayında iki trilyon liranın üzerinde bir harcama göründü. Şimdi bütün bu veriler bana şunu gösteriyor.
Evet.
Enflasyon doğru ölçülmediği için büyüme gereğinden fazla yüksek çıkıyor. Yani bir, çünkü siz bunu nominal olarak ölçüyorsunuz, sonra enflasyon rakamıyla eskale ediyorsunuz, yani düzeltiyorsunuz. Ne demeye çalışıyorum? Nominal rakam, nominal büyüme, nominal büyümedir. Yani bunu bir e, şirketten anlatayım. İşte şirketin cirosu yüz milyon lira olsun. E, o sene e, bir sene sonra cirosu büyümüş, yüz yirmi milyon lira olmuş olsun. Eğer enflasyon yüzde yirmi ise bu ciroyu yüzde yirmi ile eskale edersiniz, ha, bu şirket hiç büyümemiş dersiniz. Yok, enflasyon yüzde kırk ise şirket gerçekte büyümüştür ama küçülmüştür. Enflasyon yüzde on ise işte yaklaşık yüzde on oranında büyümüştür. Şimdi devlet hesabında da böyle. Eğer enflasyonu doğru ölçmezseniz, ki hep söylüyorum, enflasyonu doğru ölçmek ekonomik e, olayları anlamakta en önemli adımdır. Siz enflasyonu yanlış ölçerseniz parasal hiçbir şeyi doğru anlayamazsınız. Neticede büyümeyen ekonomiyi büyümüş gibi görürsünüz. Ne faizlerin, ne büyümenin, ne kurun doğru seviyesini anlayamazsınız. İkincisi, kurları baskılar. Sonuçta yıl içerisindeki bu e, büyüme hesabını Türk lirası olarak yapıyorsun. Sen dolar bazında yapmıyorsun. Sonra bunu ortalama dolar kuruyla dolara çeviriyorsun veya euro kuruyla euroya çeviriyorsun. Ama e, eğer kur doğru noktada değilse bu sefer kişi başına düşen e, gayri safi milli hasıla döviz bazında ve gayri safi milli hasılanın döviz bazında yüksek görünür. Aa, büyüyormuşuz, yani döviz bazında da büyüyormuşuz e, algısı oluşur. O yüzden iki tane önemli şey var. Bir, enflasyon seviyesini doğru tespit etmek. İki, kurların seviyesini e, doğru olması gereken yerde tutmak. Yoksa bunu yapmazsan işte kişi başına on dört bin dolara, on beş bin dolara, on altı bin dolara yükseldik, harikayız, uçuyoruz, kaçıyoruz dersin. Millet acından sürünürken. Ee, şimdi biz eğer ekonomi biliminde bir takım lafları birilerini kandırmak, algı operasyonu yapmak için yapıyorsak diyecek bir şeyim yok. Ben politikacı değilim, bilim insanıyım. Ama yok, eğer gerçekten ülkenin, ülke ekonomisinin içinde bulunduğu durumu anlamak, ona göre politikalar üretmek için yapıyorsak kendimizi kandırmaya gerek yok. Önce enflasyonu doğru ölçmemiz lazım. Sonra e, kurları doğru yere bırakmamız lazım. Bugün Türkiye'deki en ucuz şey döviz oldu. Niye? Bunu görüyoruz işte, yurt dışındaki her şey e, Türkiye'dekinden daha ucuz. O yüzden mesela turist gelmiyor. Şimdi bütün bunları bir arada düşünmek lazım e, ve ülke ekonomisinin selameti için bir an evvel başta enflasyonu doğru ölçmek, e, sonra da kurları doğru yere hareket etmesine izin vermek lazım. E, şöyle söyleyeyim sana, bu büyüme rakamlarını şeyle değil de TÜİK enflasyonuna dayalı olarak değil de ENAG enflasyonuna dayalı olarak ölçsek büyüme ne çıkar?
Evet.
Bir de gerçekten olan enflasyona göre kurların hareket etmesine izin versek, kurlar bugün hangi seviyede olur? Yani doların ya da euronun adil seviyesine. Bugünkü seviyenin adil seviye olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunda tereddüt yok. Bunu zaten şeyden de görüyoruz. Yani dış ticaret ilişkilerinden, yurt dışında üretilen malların Türkiye'de ucuz kalmasından biliyoruz. Yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim. E, İthal muz yerli elmadan pahalı, ucuz. Yani normal şartlar altında daha bilmem işte Brezilya'dan, Brezilya'dan gelen muzun yerli elmadan çok daha pahalı olması gerekir. Ki üzerine gümrük bilmem ne bir sürü şey var.
Sadece elmadan değil, üzümden de pahalı. E, yurt dışına giden arkadaşlarımız anlatıyorlar. Yurt dışında hemen her şey Türkiye'ye göre çok ucuz. Ve bunu turist hareketlerinde de görüyoruz. Onun için bugün e, Mehmet Şimşek'in anlattığı e, bu şahane büyüme rakamları falan bana inandırıcı gelmiyor. Şimdi Cevdet Yılmaz, nam meslektaşım, çıkıp diyecek ki e, sosyal medyada e, ismin önünde ekonomist yazan bazıları kötümser konuşuyor. E, ondan ekonomi kötü oluyor. Yok kardeşim, bak, kimse kötü konuştuğu için ekonomi kötü olmaz. Ekonomi herkesin her an yaşadığı bir şeydir. Ve e, insanlar ekonominin kötü olup olmadığını bilir. Ben Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, yazın evine kiraz alamayan görmedim. Yani her ailenin evine kiraz sevilen bir meyvedir ve her ailenin de evine girer.
Evet.
İlk defa bu yaz hiçbir ailenin, hemen hemen hiçbir ailenin evine kiraz girmedi.
Evet, kesinlikle doğru. Peki, bu çok net anlaşıldı. Biraz da o zaman emtialara geçelim mi? Başta da dedim, izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Bundan sonraki gidişat nereye doğru gidecek diye. İşte bir taraftan e, Amerika'da e, mahkemenin verdiği karar var. Diğer taraftan bu ay faiz indirimi yapacağına dair Fed'in e, artık neredeyse yüzde doksan dokuz deniliyor bir faiz indirime gideceği garanti olmuş gibi. E, bu da hem altına daha da fazla aslında gümüşe yaradı. E, on dört yılın en yüksek değerini gördü gümüş. kırk doların üzerine çıktı ki yıl sonu e, çok daha yükselebileceği öngörüsünde bulunuyorlar. E, altın da çok ciddi yükseldi. Gram altın yeni haftaya tüm zamanların rekorunu kırarak başladı. dört bin altı yüz lira oldu gram altın. Ne diyeceksiniz? Daha nereye doğru koşacak bu emtialar?
Şimdi e, önce döviz bazındayı konuşayım. Çünkü altının ons fiyatı dolarla e, konuşuluyor, dolarla tarif ediliyor.
Evet.
Aslında doları altınla tarif etmek için doğrusudur. Ben hep bunu söylüyorum ama işte o e, algıyı yöneten ekonomistler ve politikacılar e, altını dolarla konuşup e, böyle bir algı yönetiyorlar. Şimdi bir parayı iyi yönetemezsen o para değer kaybeder. Yani her paranın arkasında bir güven, bir üretim gücü vardır. Hele hele kağıt paraların arkasında. Çünkü kağıt paralar devletlerin sıfır faizli sonsuz vadeli senedi hükmündedir. Yani bir altın gibi, bir gümüş gibi kendinden değeri olan bir nesne değildir. Kendinden değeri olan bir nesneden üretilmiş para da değildir. Dolayısıyla e, bütün kağıt paralar enflasyonla muzdariptir. E, iyi yönetilen kağıt paralar yıllık işte yüzde yarım, yüzde bir, yüzde bir buçuk enflasyondan muzdarip olur. Kötü yönetilen paralar Türkiye örneğinde de gördüğümüz gibi yüzde otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yüzde yüz, yüzde bin, yüzde bir milyon bir sürü enflasyondan e, muzdarip olabilir. Şimdi Trump yönetimi kötü bir yönetim.
Devlet yönetme ciddiyetine haiz olmayan bir yönetim. Ne yapacağı belirsiz ve öngörülemeyen bir yönetim. E, bu yüzden de e, parasına güven gittikçe azalıyor. Bu da döviz, doların, e, altının dolar bazında hızla yükselmesine yol açıyor. Ama bu yeni bir şey değil. Yani bin dokuz yüz yetmişte bin bir ons altının otuz beş dolar, bugün üç bin beş yüz dolar olduğunu bilirsek zaten bu süreç, yani uzun vadede sürecin böyle aktığını da biliriz. Ee, Türk lirasına gelince, Türk lirasına bir şey tahmin etmek mümkün değil. Çok, daha doğrusu çok mümkün değil. Yükseleceğini tahmin ediyoruz. Niye? Çünkü zaten döviz bazında da yükselecek. Ee, Türkiye'de enflasyon yüksek olduğu için döviz de yükseleceği için, dolar da yükseleceği için altın çift etkiden dolayı yükselecek. Şimdi birçok arkadaş enflasyon tahmin eder. Böyle bir sürü tahmin yayınlanır. Enflasyon tahmin edilebilir bir şey değildir. Enflasyonu tahmin edebilmek için ekonomiyi yöneten gücün ne yapabile-, ne yapacağını tahmin etmen gerekir. Onun yapacağı şeyler e, paranın değerine ve enflasyonun seviyesini belirler. Dolayısıyla ne yapacağı tahmin edilemeyen iktidarların yönetimindeki bir parada enflasyon ne olacağını öngörmek mümkün değildir. Yani ne demeye çalışıyorum? Sayın Cumhurbaşkanımız yarın sabah uyanır, daha evvel Naci Ağbal yaptığı gibi Mehmet Şimşek'i kovar, ben nas politikalarına geçiyorum der, kesenin ağzını açar, herkese her istediği parayı verir. Enflasyon bir anda bugünkü yüzde işte TÜİK rakamlarına otuzlu kırklı seviyelerinden yüzde yüz otuz, yüzde yüz kırka fırlayabilir. Hadi bunu kim öngörebilir? Varsa aşağı yazın, ben öngörebilirim. Ee, önümüzdeki dönemde şu politikalar şu şekilde yapılacak. Eğer makul demokratik bir ülkede yaşıyorsan, ekonomiyi yönetenlerin e, politik tavırları öngörülebilirse o zaman bir miktar e, enflasyonu öngörebilirsin ve ona bağlı olarak da e, emtia fiyatlarını öngörebilirsin. Ama bizim gibi öngörülemez siyasilerin hükümran olduğu, tek başına hükümran olduğu bir ekonomide enflasyonu öngörmek fal bakmaya benzer e, ki ben kehanete falan mala inanmam. E, dolayısıyla Türkiye için bir seviye ver, vermek çok zor. Yükseleceği kesin ama yükseleceği de niye kesin? Bu kafayla yönetilen bir ekonomide enflasyonu durduramazsınız. E, döviz bazında altın, gümüş yükseleceğine göre bir de buradaki enflasyonla bağlı olarak e, kur değişecek. Oradan dolayı yükselecek, yükselecek. Ama altı bin mi olur, yedi bin mi olur, on altı bin mi olur bunu bilmek mümkün değil. Ama şu kesin, uzun vadede, orta ve uzun vadede e, bugün dört bin beş yüz lirayı gören e, altın, gram altın kırk beş bin lirayı da görür.
Niye? Çünkü Türkiye enflasyondan muzdarip bir ülke. Hangi tarihte, hangi seviyede olacak dersen yıl sonunda beş bin beş yüz altı bin seviyesi beni şaşırtmaz.
Evet, peki. Diyelim tabii e, sevgili izleyiciler, biliyorsunuz iki ayrı ekonomistle iki ayrı kanalda yayın yapıyorum. E, neredeyse e, ikisini de seyrettiğinize inanıyorum. Neredeyse ikisinin de e, bakışları da ekonomiyi okuyuşları da birbirine çok benziyor. Bayram Bey'e de aynı şeyi sordum. Bayram Bey de üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı rakamları verdiniz. Bunu da buradan.
Ebru bak, bunun sebebi şu, kişilik değil. Bayram Hoca da ben de bilim insanıyız. Ekonomi bilimi tahsil ettik. Ve ekonomi bilimine göre e, yorum yapıyoruz. Yani şimdi bir fizik bilgine, yer çekimine dünyada şudur diye ölçerken bir başkası başka bir şey ölçmez. Ölçüyor da açıklaması getirmesi gerekir. O yüzden bilimsel sonuçlar birbirine çok yakındır ve öngörülebilirdir. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Bayram Hoca da çok saygın ve iyi bir ekonomisttir. Diploması da var.
Ben <laughs> Ben de çok şanslıyım. Her ikinizde de yayın yapma şansım var. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.